Evet, evet yine aynı muhabbet. Yine bir sürü saçma bir trendle karşınızdayım gençler. Neyse önce videoya başlayayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine Instagram'ımızı fethetmiş olan bütün böyle her yerde karşımıza çıkan saçma trendler var ya. Yine bir tanesi denk geldi. Yine saçma bir trend. Hani sebebi ne bilmiyorum. Bakın bugün sizlerle birlikte taş yiyen kadınlar falan var ya. Onlara izleyeceğiz. Hani böyle taş yiyorlar, tebeşir yiyorlar, ne bileyim toprak yiyorlar. Gene saçma bir trend, böyle Instagram fethetmiş durumda yine. Böyle ne zaman keşfete girsem veya ne zaman böyle bir sayfalar var ya işte Instagram'da. Her şey alan paylaşıp duruyorlar ya. Yeter dedim, böyle şeyler trend olmuş, biz de ekmeğimizi yiyelim değil mi? Biz de bir tepki videosu çekelim, biz de bir oradan. <laughs> Evet gençler, videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilsen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi unutmayın. Unutmayın, bu kanala haftada dört gün video atıyorum. Bütün videolarımdan haberdar olmak için kanalıma, kanalıma abone olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Evet, görüntü kalitesi çok kötü ama benden kaynaklanmıyor. Ee, bunlar böyle. Böyle bir şeker vardı ya. Bunlar, ben hatırlıyorum, böyle bir şeker yemiştim ben. Böyle aynen hatırladım. Hatta beyaz böyle Mevlana şekeri mi neydi onun adı ya? Dur bakayım, ben araştıracağım onu. Aynen bak, aynen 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 bunlar, bak bunlar. Bunlardan yiyorlar aga. Bak bunlardan. Çünkü ben bunlardan yedim, çok iyi hatırlıyorum. Şu şekerler hem ağzı öyle beyaz bir şey bırakıyor, böyle toz bırakıyor, hem sesi aynı abi bu. Bak buldum. Deşifre. Çözdük. Ajan X. Yeah. Çözdük, bitti. Hadi video kolay gelsin. Video bitmiştir. Şaka bir yana cidden bunlardan yiyorlar. Yani bence bunlar. Neyse videomuzu izleyelim güzel. Ya, hay, neden trend oldu şimdi bu? Ne oluyor lan? Bunun trend olma sebebi ne? Hani almış kadın katır diye bir şey yiyor. Ya niye trend oluyor bu? Bak. Abi bu kadar kolay mı ya? Bak katır yatıyor. Kömür de yiyorlar ha, kömür de vardı. Aynen. Kömür falan tipinde de vardı. Hani o her böyle saçma trendlerde aynı şeyi söylüyorum ama o kadar saçma trendler bak. Sen sünger mi yiyorsun, sen de ne yiyorsun? Karpuz gibi ses çıkardı lan. <laughs> Yani çok saçma abi. Hani bir bu niye trend olur ki şimdi? Hani bak. Niye trend şimdi bu? Ne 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 oldu? Dünyayı fethettin yani şu an. Çok başarılısın. Bilmiyorum. Ha, sesleri güzel ama bak. O, onda hakkımı yemem. Sesleri güzel. Sesleri güzel. Sesleri beğendim. Ama saçma, gerek yok.
Ya ben de yiyecektim de orucum. <laughs> Yiyemem. Gerçi nereden bulacağım ben onu? Bir araştırdıydım ben, baktıydım bir yerde vardı, gidip aldıydım. Ama yiyemem, orucum. Yapacak bir şey yok. Bak. Oh, bir dişim acıdı lan. Nedense şu an canım çekti. Orucum ondan herhalde. Şu an gidip tebeşir yesim var. Arkadaki ses çok sin- Ne yapıyorsun lan? Önce ağzını sürdü. Bak taş yiyor taş. <laughs> Sinir bozucu ya. Ablam ne yapıyorsun? Ağız küçük ısır küçük. Kameran da iyi değil zaten. Oy, midem bulandı da ya. Ya bilmiyorum ya. İzliyorum ama hani izlemesem hayatımda ne değişirdi veya bu hayatıma ne kattı? Hiçbir fikrim yok. Ha izlerim. Şu an nedense izleyesim geliyor. İzliyorum yani. Ama hayatıma hiçbir şey katmayacak. Veya eksiltmeyecek. Şimdi izlemesem ulan keşke izleseydim diye bir şey yok. İzliyorum. Ve sebepsizce izliyorum yani. Bir de niye sadece kızlar yapıyor? Erkekler de yapıyordu, ben Instagram'da gördüm. Videoyu koyan sadece kızlar koymuş. Erkekler de yapıyordu bunu. Aynı kız lan bu. İçimden bir ses öyle diyor. Aynı kız bu. Bak dikkat testi. Burasında o diğer kızın da ben vardı. Bunun da ben var. Bak göstereyim mi? Bak. Ben öyle şeylere dikkat ederim. Bak kızda da var. Aynı yerde. Bak bak. Bak görüyorsunuz mu? Yeah, bak çözdüm, gördünüz mü? Bak o kızın da burada var. Ben var. O kadar rastlantı olur mu? Olabilir tabi de. Bence aynı kız. Bakayım saçları benziyor mu? Saçları da benziyor. Vallahi aynı kız. Neyse konumuz bu değil ya. Allah Allah. Gençler bir şey değil mi? Bu da aynı kız. Bak saçı gene aynı. Burada ben var. Hep aynı kız. Lan kaç kere çektim bu videoyu? Hoşuna gitmiş herhalde, üç kere çekmiş. <laughs> Gene aynı kız abi bu bak. Eminim. Emin değilim ama aynı kız bence.
Sesi çok bilmiyorum. Saçma saçma saçma. Cidden saçma yani. Yavaş ya biraz. Ulan gene aynı kız ya. Gene aynı kız oğlum. Aa, bu sefer bak yumuşak. Pişmaniye. Daha yumuşak bu sefer. Neyse geçelim hadi bu kızı. Aynı kız zaten. Oğlum bu çok şeyli bir alanda çekmiş. Böyle yankı yapıyor ses. Video dondu ha. Çok yankı yapıyor sesi. Baksana. Takır takır. Ya niye görüntü kaliteleri bu kadar kötü ya? Aynı yerde mi çektiniz oğlum? Çok yankı yapıyor bunların sesi. Geç. Çok saçma. <laughs> Vallahi her seferinde aynı şeyi söylüyorum ama saçma ya. Hadi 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 hadi. Kadın kamerası dondu az önce. Bir ses çıksın diye öyle bir sert ısırıyor, dişiniz de mi acımıyor ya? Ses çıksın diye böyle aşırı sert ısırıyorlar. Lan dişiniz de mi acımıyor ya? E bir insafsızlar. Aa, gene gürültülü ortama geldik ya. Gene gürültülü ortama geldik ya. Bir sal ya. Bu kadın mikrofon boğazında mı? Sese bak. Ha! Ya çok kalitesiz mikrofon kullanıyor ya da dehşet kaliteli bir mikrofon kullanıyor. Bu ne lan? Resmen ağzın içinde duyuyorum. Vallahi. Vallahi mikrofonu resmen ağzın içine almış. Mikrofonu ağzın içindeyken yiyor. Bu da aynı şekilde oğlum, videonun videoyla mı alakası var acaba? Bir de videoda biraz gecikme var sanki adam videosunda. Bak aynen gecikme var adam videosunda, geç. Ablayı bir tanesi kesmemiş, dört tane yan yana koymuş, dördünü de kemiriyor. Bak. Bak. Bir tanesi kesmiyor. Bak ısıramadı. Diye ki ısıramazsa dört tane yan yana koymuşsun böyle parmak kadar. İki tanesini saldı. Yoruldu ağzı. Lan bir ağzındakini bitir lan. Ağzını bak dök. Döktün hepsini. Kadın ısırırken bak şuradan ısırıyor, şuradan bırakıyor. Bak iyi izleyin. Bak. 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 Bak şimdi. Bak. Buradan ısırıyor, buradan gidiyor. Isırıyor gidiyor, ısırıyor gidiyor. Ulan ne yapıyorsun? <laughs> Allah Allah. Ya yeter yeter yeter. Bu kadar artık saçma şey isteme, izlemek istemiyorum. Çünkü çok saçmaydı ya. Hepsi vallahi cidden çok saçmalardı. Hani yeter. Ben bu kadar günlük dozumu alayım. Bu arada benim gözüme bir şey çarptı. İlgili kanallarda benim niye nedene gelecek baba var lan?
Heh. Bu çocuk Instagram'da böyle ayna koyup webcam yapan çocuk değil mi? Oha! Yuh! Lan! Çocuk on sekiz bin dört yüz yetmiş abone olmuş. Videoları çatır çutur izleniyor. Vay anasının gözü ya. Merhaba arkadaşlar, ben neden girecek on iki yaşındayım. Şimdi G T A ve Zula videoları çekiyorum. Mail adresim bir milyon izlenme yapmış. <laughs> Destek olan abilerime teşekkürler Zula. Hep bu Instagram yüzünden. Hep Instagram, Baturay yüzünden. Baturay yüzünden oldu. Neyse, hoş olmuş, çocuğun işine gelir. Benim, benim de hoşuma gitti. Ee, iyi şey çocuğun hoş... Aa, konuşamadım. Çocuğa sevindim de hep Baturay yüzünden. Baturay bu çocuğun kanalını görmüş. Zeki çok ama cidden çok zeki bir şey yapmış. Böyle webcam'i yok tamam mı çocuğun? Ayna koymuş. Çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Aynadan kendi şeyini gösteriyor. Yüzünü gösteriyor. Aynayı webcam olarak kullanmış. Çok güzeldi. Baturay bunu hikayesinde paylaştı. Neden Ege, neden Ege Baturay değil. Baturay Yanar. Ee, işte ondan sonra çocuk on sekiz bin abone olmuş. Neyse. Başarıların devamını diliyorum buradan izliyorsa. Umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Daha çok böyle tepki videosu istiyorsanız aşağıdan videomu beğenmeyi ve şurada çıkan videoları da izleyebilirsiniz. Onlar da gayet kaliteli güzel videolarda kafamın üstüne kanalıma bakabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.